Hepinize merhabalar, ben Ahmet. Bugün size Battle Pass'i nasıl yaparız, nasıl doldururuz bir günde onu anlatacağım. Evet, bu Battle Pass'i nasıl doldurduğumuzu nereden öğrendiğimi hemen söylüyorum. World Zero Türkiye grubundan öğrendim. World Zero Türkiye grubunu alttaki link, açıklama linkinde bulabilirsiniz. Açıklamada linki bulabilirsiniz. Bu kadar dil düşmesinden sonra videoya başlayalım. Nasıl yapılıyor görelim.
Ee, bu arada arkadaşlar size e, kolay yoldan göstereceğiz ve bu peti kolaylıkla alabileceksiniz. Abi kabul ettireydi.
Evet. Bu peti de gösterelim. Ver bana peti. <laughs> Peti ver.
Bu peti çok kolay bir şekilde alabileceksiniz abi.
<laughs>
Geri verirsin sen. Ben sana güveniyorum.
Evet. Evet, güveniyoruz. Güveniyor bana ama vermeyeceğim. <laughs> Artık benim petim. Evet. Gördün mü şu bal kabağı? Bak yuvarla yuvarla görüyor musun? Evet, bu eşsiz peti <laughs> nasıl sahip olabileceğinizi size şimdi anlatacağım. Hemen de sana vereyim geri peti, şimdi şey yapayım. Unuturum unuturum ben kapatırım bilgisayar falan.
Olur abi.
Şimdi gösterelim. Öncelikle tabii ki benim S C'ye basmıyorsunuz. Tab'a basıyorsunuz. Settings, Return to my menu, confirm teleport. Evet. Buradan ana ekrana gidiyorsunuz. Biraz bekletiyor tabii.
Ben de Ahmet abi.
Evet, ana ekrana geldik. Ana ekrandan Create New Character diyoruz. Kafanıza göre bir karakter kurabilirsiniz. Hiç yani düşünmeyin. Direkt ben Swordmaster'ı seçtim. Akkep diyorum. Oradan yani tip de belirlemeyin. Direkt geçin. Zaten bunu sileceksiniz direkt. Swordmaster dedik. Başlayalım. <clears throat> Bu arada size çıkması gereken üç tane görev var. Hani üç görevden biri çıkması gerekiyor ki bu görevi daha rahat yapabilirsiniz. Ya Elite Beowulf çıktı bak işte. Ya Defeat otuz Beowulf çıkacak. Ya Cobra çıkacak. Ya da Defeat Dungeon birebir çıkacak ki hızlı yapabilirsiniz. Ben şimdi Elite Beowulf çıktığı için tekrardan kapatıyorum bunu. Tekrardan ana ekrana gidiyorum.
Abi,
Bu karakteri silip yeni karakter atacağım.
abi o sinek görevi gelmesi lazım değil mi?
Evet, sinek görevi gelmesi lazım. Ben sinek görevi veya o üç görevden birini getirene kadar bu videoyu burada keserim. İzlemeye devam edin. Evet beyler, buldum. Ya da iki atışta buldum yani. Hatta iki atış bile değil lan, tek atışta buldum değil mi? He. Tek bir tane karakter sildim. Geri başlattım. Hemen bu, bu görev geldi. Evet. Finish any dungeon in World bir. Şimdi bunu yapacağız. Tabii hemen Beratcan yanında yardım edecek. Sağ olsun. Değil mi Beratcan'cığım?
Artık evet abi yardım edeceğim.
Şuna bak, şu tipe bak. Adam tam bir Azrail yani.
Başlatıyorum.
Gelip bana şey yapsa, öleceğim dese ben gönüllü giderim yani direkt. Şu tipe bak, şu şeylere bak. Hah, hemen başlattı lan.
Tam hava atıyordum tipinizle.
<laughs> Boşver abi. Hava, fazla hava yapma.
Aynısını ben de
Ego basıyorsun bana çünkü.
biraz bundan sonra
E basayım Allah Allah. yetmiş beş liraya kasmışım. Bir zahmet ego basayım.
Bir tek ben değilim ki abi. Ee, şey de kastı. Hasan da kastı yani.
Onu da, zaten onu da gösterdim yanında. Tam, tam ondan bahsedecektim.
<laughs>
tek tuplar ya tuplar yani abiyle benim.
Oyunda, oyunda bahsedersin abi, siktir et.
Ve sizin de benim gibi arkadaşlarınız varsa böyle hiç şey yapmazsınız böyle, onlar geçerler, siz de arkadan koşarsınız. Yapacak bir şey yok yani. Adama güçlü, baksana şu tiplere bak. Adam biri öküze, öküz mü? O öküz mü lan ne lan o? Kurt mu?
Noob Ahmet abiyle biziz yani.
Yaban domuzu abi.
Yaban domuzuna biniyor adam ya.
Ben süpürgeye biniyorum abi.
Bizim
Cadı süpürgesi.
Daha cadı süpürgesinin alınması da var değil mi? O şey yaban domuzu kesince mi alıyorduk?
Evet abi, Battle Pass'te o var.
Hah.
Evet abi.
Ve arkadaşlar size şöyle diyeyim. Ee, bu Battle Pass'i alarak o süpürgeyi aldığınızda size e, şöyle bir avantaj sağlıyor. bir K e, şeyinizi geri veriyor size. Ve ayrıyetten daha hızlı bir binecek alıyorsunuz. Mesela Warwolf'tan daha güçlü benim bineceğim.
Evet. <clears throat> Tecrübeli adam konuştu. Tecrübeli arkadaşımız adam biliyor işi. Ben şu an cahilim. Ben kaç seviyeyim? İkinci seviyeyim. Diğer çar on, on sekizinci seviye.
Benim yirmi beş.
Bak abi hepinizi geçtim, gidiyorum önden önden.
Çok da değil.
Ya işte bu süpürge ne bileyim o bu boğa falan hep avantajlı onlar. Onları almak önemli. Hani Battle Pass bayağı önemli bir şey bu arada. Yapmazsanız sıkıntı, öyle söyleyeyim.
Yani pet falan da veriyor. O, o yanlar önemli.
Aynen. Pet met her şeye bak. Aç abi bir kutuyu, fark etmez.
Mor çıktı bana.
Ulan mor çıktı yirmi beş de versin.
Aa.
Moru ne yapacaksın? Ha sen de yine açtın. He, sen de bug yapıyorsun.
Ben de ben de yapacağım.
Vay uyanık vay. Dur. Tamam ben şimdi
<laughs> Abi, abi hepiniz ready up verin. Çıkalım tekrardan.
Benim de snake görevim var.
Tamam ben şimdi çıkıyor muyum? Çıkıyorum o zaman şeyden.
Hayır, ben çıkıyorum, aktarıyor direkt.
Ha yok ben ben şeyden çıkıyorum ya.
Berat.
Oyun aç,
Evet evet. Hesaptan çıkacaksın.
Berat
Ya ben çıkıyorum
oyun açıp
Ee,
hesaptan.
snake'lesene.
çıkacaksın abi.
onu e, kol, şey yaptın değil mi?
Tamam tamam.
Claimledin.
Tamam kardeşim hesaptan çıkıyorum. Ben şimdi Ha Allah'ım dur lan, claimlemedim.
Görevi claimledin mi?
Vay anasını bak. Benim gibi unutmayın görevi claimlemeyi. Sonra boşu boşuna yapmış olursunuz bak.
Berat bana yardım etsene ya.
Claimledim abi.
Şu
Ta claimledim,
Tamam
snake'leri kes.
çıkabilirsin.
edeceğim.
Şöyle bekletiyor doğal olarak. Şimdi bu karakteri siliyoruz. Evet, delete. Şimdi kendi karakterimize girelim.
Şimdi Battle Pass'i açıyorum değil mi?
Evet abi.
Evet. Evet abi.
Evet, şimdi Battle Pass'i de açalım. Gördüğünüz üzere görev yapılmış oldu. Böyle. Claim abi. Kaç oldu? Ben kaç ne olmuşum lan? on bir olmuşum bile ben. Aa, ben bir de şey aldım değil mi? bin tane şey alayım. Dur. dört yüz Robux değil mi o? Evet, alıyorum. Bu arada <laughs> böyle ekranda falan almış olayım ama hava atıyor gibi. Aldım abi. Battle Pass'i de al abi. Aldım abi. Tamamdır. Evet, bu şekilde.
Bu arada arkadaşlar şunu eklemek istiyorum. Bir saniye abi, lafımı kestim ama.
Tabii ki buyur.
Arkadaşlar Battle Pass'i e, aldığınızda size şöyle bir şey veriyor. Ben size göstereyim. Gel abi, kıyafetlerimi göstereyim, auralarımı göstereyim. Bizim her zamanki yere geç abi.
Tamamdır. Neredesin? Ha şey, bizim buluştuğumuz yer. Tamamdır.
Hı hı.
<clears throat> Evet, göster bakalım bu araları.
Örnek, örnek bir kombin yapıyorum. Arkamıza Cadılar Bayramı e, şeyi kafası. E, sonra cadı, cadı kostümü takıyorum. Bir tane pelerin veriyor. Böyle örnek. Sonra cadı kafası veriyor. Bu. Mesela birinci kombinimiz bu abi. Birinci kombin. Bunu tamamen oradan alabiliyorsunuz. İkincisine geçelim. İkincisi kedi. Ee, tabii bir de arkamıza süpürge veriyor. Onu da boş verin. Bir de ne vardı? Kedi kafası vardı. Bu da var abi. Böyle bir şey. Pelerini boş ver. Böyle bir şey var.
O iş. <clears throat>
Ee, bir de son bir kombinimiz kaldı. O da bu kafasız kostüm ile kafasız kostüm artı bu artı e, bal kabağı kafası ve son olarak da tabii ki de iskelet kafası. Bunlar kaldı arkadaşlar. Bunlardan başka da bir şey vermiyor.
Evet.
Bir de şu süpürgeyi alabiliyorsun.
Daha ne versin? Daha ne versin? Bir de istese şey versin. Kanat versin. Uçalım şuradan. Hayvan gibi.
Kanat var zaten abi.
<laughs>
Kanatla görevlerden alıyorsun. Bak bakayım.
Aa, burada kanat varmış aslında. Evet, tamam.
Bak.
<laughs> Ama uçamıyoruz galiba.
Bende var abi.
Uçabiliyor musun? Z Games. Uçabiliyor musun?
<laughs> Yok abi. Yok abi.
Yok abi.
Tüh. Neyse. Evet, Battle Pass'i öğrendiğimize göre artık petlerimizi açabiliriz. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane Molten Egg'imiz var. Bunların hepsini ben açamayacağım. Ben fakir olduğum için tabii. Ben bir tanesini açacağım gözünüz önünde.
Ben açacağım.
Onun harici Beratcan Sarı Yıldız devamlı açacak. Şöyle nasıl yapıyorduk? Acquire Pet diyorduk. Pardon, feed egg diyorduk. Ve şimdi yedirelim bakalım.
beş beş yedir abi, yedir. Hoş. Aa evet. Ben aslında açabiliyorum lan çoğunu. Açarım ha yani.
Abi sen bana ver, yemeklerin sende kalsın.
Tamam. O zaman hatch ek diyorum. Bakalım ne çıkacak. Hadi ver bana bakalım ejderha. Kırmızı bir ejderha. Hadi. Açıldı mı? Ne verdi?
Koyun.
Allah kahretsin. Puh!
Dün de aynısı vermişti.
Puh!
Ver abi diğer <laughs> petleri de ben açayım. Trade atacağım.
Abi isim belli. Zikin beni abi. Vallahi yeter ya.
<laughs>
La vallahi yeter. Bak dün de, dün de bana verdiler pet açtım. Yine bu çıktı bak. Rekbo aç, Rekbo arkasını görüyorsun değil mi arkasındakini? Ejderhayı.
Evet. Onu ben verdim ona.
Bu pezevenge bu çıkıyor. Ve ben ne yapayım şimdi? Yani oyunu mu bırakayım ne yapayım? Söyleyin siz söyleyin.
Kabul et abi trade'i, ver bana petleri, benim şansım yüksek.
Abi yok böyle bir şey ya. Ama gerçekten ayıp yani. Zero, zero, ne zero, ne, ne zero lan dur.
Abi dün de aynısı çıkmıştı.
Heh, evet. Dur, evet ekleyeyim şunları.
Bu arada videoda bir tane daha spoiler verelim. Bakın.
Bakın. Neyse. Tamamdır, petleri açsın. Videoya geri döneceğiz.
Abi arkama baksaydın arkamda açılış şeklini görselerdi.
Hatta dur arkana bakalım. Evet ha doğru lan, efekti var değil mi? Tamam dur bekleyelim burada.
Hı.
Ver bakalım.
Veriyorum coşkuyu, hazır mıyız?
Bir tane de Rekbo'ya ver. <laughs> Rekbo'ya bir tane atın.
Aa.
Ona ben güvenmiyorum. Abi açıyorum bak. Başlat videoyu.
Aç. Ben zaten başlıyor video. Zaten video devam etmiyor. Bas.
Hadi Berat.
Hadi ver at.
Şansıma güveniyorum ejderha.
Çıktı.
Allah seni kahretsin.
<laughs>
Daha kötüsü çıktı. Daha kötü.
Kardeşim benim belki iki, benim, benimki de on level. Seninki bir level.
Kanka bir tane de bana versene. Bir tane ben açayım.
Hayır. Abi aynı ismi koydum. Dikin beni.
Kardeşim bakın şöyle bir şey var. Bu Kurban Bayramı'nda da bunu keseceksiniz. Onu değil, ejderha kesmeyeceksiniz.
Ejderha eti yiyorum abi ben, kusura bakma.
Kardeşim sen, sen şu an her şeyi bilirsin. Şu tipe bak. Bu tipi sen ne yesen ben seni normal karşılarım.
<laughs> Ben Azrail'im. <laughs>
Sen ruh yesen bile normal karşılayabilirim seni yani şu an.
Seni yiyebilirim abi.
Ver abi ne verdi? Aa küçük değil.
On.
Bir level pet dragon. Bir level ama.
Versene.
Ejderha. Abi ne koyayım ismini, bu senin olacak.
Ne mi koyalım? Hmm. Ne koyak lan? T-An koy.
Rekboy koyacağım.
T-An.
Rekboy koyacağım.
Rektör koyma. T-An koy. Evet.
Bir de bunu maxlayayım istersen abi.
Max'la bakalım ne olacak.
Ama ama diğer ama onu finale bırakalım abi.
Güzel bir şey çıkar mı?
Şu an diğer petleri açalım.
Tamam bence evet. Onu finale Max'layalım. Sen bunu aç bakalım. Ya coin'i şu coin çekiyorum ya. Ben coin'i kaldırıyorum üzerimden.
Allah! Oyunu kapat abi.
Ana kayıp abi. Siktir git. Uyuz ettin beni ya.
Video salı, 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 salı dolar yiyecek abi videonun.
Evet ver abi güzel.
Sarı dolar pardon. Açtım tekrar.
Diye sar dolayısından.
Aa, bak gene aynı. Baho!
Oy. Bunu
Bana ver.
Yeah.
bir ejderha daha çıktı evet.
Abi bunun da ismini Tian koyuyorum.
O, yok.
Birini bana ver.
Rekbo'ya Rekbo ismi koysun bu arada.
Tek boy söyle ismini.
Ben frame koy.
Ne?
Frame.
Frame. Şimdikini alfa koyacağım.
Ha.
Arkadaşlar yayınlarımıza bekleriz. The Live Chef'te oyuncu. Reklam.
Evet bence de ya yayın, yayınlarda bekleriz.
<laughs>
Şebne oyuncu da değil ki Siyah Şeytan T V.
DLive nokta T V slash siyah şeytan, youtube nokta com slash cepnioyuncu, twitch nokta com slash siyah şeytan T V. Evet. Aa, oha yirmi level. <laughs> yirmi level öküz çıktı. Dur. Kurban. Kardeşim bizim kurbanla çiftleşecek de bari çiftlik falan kurarız. Evet abi kaçıncı pet bu?
Ve bu son üç tane kaldı bununla birlikte.
Son üç tane pet kaldı. Tamamdır. Besle abi yedir. Sende var mı ki o kadar bir
Bunları da yavaş yavaş bir X P'likle besliyorum abi, hani şey kalsın diye, başka şeyim yok.
Ha. Tamamdır ben de skill atayım bari, merak etme skill'imi. Oo. Oy oy oy. Güzelmiş, tamam beğendim bunu.
Ben atayım mı abi ultimi?
<laughs> Dur dur sen atma sen bize anam.
Aa, ya, ya Ahmet abi biz bir çiftlik mi kursak ya?
Evet bence de.
<laughs>
Ali Ağa'nın çiftliğini kuralım. Yaban domuzum var.
Yani
Selamun aleyküm beyler. Dur ultimi basayım.
koyun desen bir sürü.
Oda.
Evet adam ultisini açtı. Evet bu, bu ne işe yarıyor
<laughs>
Adamın ultisi.
bunlar?
Abi bu etrafındaki toplar bayağı bir hasar vuruyor.
Ha anladım hocam.
Abi bizim karakterden güçlü bunlar.
Evet, zaten farkındasın yetmiş beş level baksana. Tipi bile değişik yetmiş beş level. Şu dallanmalar var şurada.
Attım gücü.
A açacağız bak haber ver. Ekran çevireceğim. Belki uğurlu muğurlu gelir bir şey olur.
Açıyorum abi.
Tamam çeviriyorum ekranı sen aç. Bakmıyorum abi. Açtın mı?
Bekle açılıyor.
Dragon geldi.
Açıldı mı?
Aa, Alfa koydum.
Oo.
Baktım. Oo bak daha değişik dragon. Bak on level bir de.
Bunun adını da alfa koydum.
Alfa mı? Tamamdır.
Son bir tane petimiz kaldı abi. Koyunları ben şimdi yemeğe çevireceğim.
Heh.
Etlerinden faydalanacağım.
İyi yaparsın. Ben de çevireyim abi. Dur. <laughs> Nasıl çevriliyor ki bunlar? Delete mi? Yok.
Abi gösteririm ben sana. Delete falan değil.
<laughs>
Videoda onu da göstereyim, hani kafalarda soru işareti kalmasın.
Tamam.
Seni dondurmam kalmış benim bayım. Şunu patlatıyorum, patlattım.
Patlat abi. Evet.
Ejder ejder.
<laughs> Evet abi coin.
Abi gel beni takip et. Şimdi çoğu kişi ikinci görevini yapıp yeni yumurtasını buradan bakmak istemiştir. Abi buraya geliyorsun. Release pet diyorsun.
Evet.
Buradan sex pet diyorsun. Ve kullanmadığın petlerini seçip select diyorsun. Release'e tıklıyorsun. Ve yemeğe çevriliyor.
Ha, anladım. Tamamdır abi, benim coin'leri release'ledim. Şu an coin'u dondurmaya çevirdim galiba.
Evet, dondurma oluyor abi.
Evet abi. Coin nasıl dondurma çıkabilir onu da anlamış değilim ama.
Abi etinden dondurma yapmışlar filan.
Evet tamamdır. Bunu da böyle öğrendiğimize göre.
Abi on seviyelik dragonla başlıyoruz.
Bana da versene, ben de bak.
Evet ver abi yemeği.
Coştur, kudurt. Red Dragon çıkarsa taktırmayın, çökeceğim.
Red Dragon
<laughs>
Red Dragon çıkınca direkt oyundan çıkış.
Direkt dondurma veriyorum ya. Ben sonra dondurma bulurum.
Evet. Ha daha bu direkt dönüşüyor mu? Kırmızı çıkmaz herhalde.
Red Dragon kaç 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 kaç.
Oo! Abi tamamdır abi. Abi bir adam dedi. Durun adam adam geldi.
Abi.
Kaçın abi. Adam geldi.
Abi şaka yaptım. Şaka yaptım bu arada.
Dur lan.
Bu yirmi level, kırk level olunca Red Dragon olması lazım.
Ulan beni niye oynatıyorsun?
<laughs>
Tam o kadar sevinmiştim.
O kadar sevindik boşu boşuna mıydı?
Ee, bok yoluna gitti sevinç.
Sevincimi geri ver. Neyse.
<laughs>
Abi burada ya.
Canını alırım senin. Canını alırım.
Sen, sen şey peti yedir peti. Çok şey yapma. He. Ulti, bak ulti atarım ha.
Burada.
Ha. Allah aşkına şu tipe bak ya.
Aa.
Video sonu bir V S'miz yok. <laughs>
<laughs> Direkt tek yiyor.
Yok kardeşim ben yayıncı değil miyim? Sen tek sen hiç şey yapacaksın. Tüm zırhlarını falan çıkaracağım mesela öyle vuracağım. Ne yapacağız? Öyle yapacağız tabii ki de.
<laughs> Tamam abi oldu.
<laughs> Skill de atmayacaksın tabii ki.
Başka ne vardı? <laughs>
<laughs>
Bir de istersen donumu indireyim abi.
O, o da, o da şey olur lan. Yok. Yasak o.
<laughs>
Şimdi engelleniriz falan. YouTube'dan boşu boşuna şey yapmayalım.
On iki tane rankı kaldı. Level yani. Mor çıkarsa çöktüm.
Hadi basıyorum.
Evet.
Sonuncusunu da çilek olarak basacağım.
Hadi bak.
Bastım gitti.
Bas abi.
Mor çıktı bak. İyi.
Drago Drago.
Ciddi misin?
Evet.
Aa, alfa abi.
Çöktüm. Çöktüm.
<laughs> Abi alfa ya. Alfasın sen abi. Alfasın ya.
Gel abi skillini göstereyim gel.
Dur dur. İlk baş göster sonra bana bir tane ben, bir tane ben deneyeyim lan.
Yalnız
<laughs>
yalnız videonun cihazını abi bunu bana verir misin? Hediye eder misin?
Tamam tamam senin zaten, al senin olsun.
Al abi. Bak skill'i bu. Meteor
Bana da bir tane,
Ha.
fırlatıyor.
bir tane yavru pet versene.
Tamam. Bir tane bana ver bakayım peti.
Allah kahretmesin abi. Yıllardır beklediğim olay oldu lan. Çaktırmayın, daha üç gün önce oyuna başladım.
Bana
<laughs>
Tamamdır, ver bakalım. Bunu şey yapalım, gösterelim dur.
bir tane de bana ejder peti versene.
Evet.
Aa, küçüğünü de sana vereyim abi.
Gördüğünüz gibi kırmızı ejderhayı da çıkardık. Vay anasını ya. Yok böyle şey. Bak alfa koydum biliyor musun? Biliyor musun bilmiyorum ama alfa benim şeydeki e, neydi, neydi onun adı? Hikayemdeki karakterin ismi, şeyin ismi, ejderhanın ismiydi alfa. Yazdığım hikayede.
Güzel. Bak benim pete bak bir de. Bok. Bundan sonra ismi bunun bok.
Evet. Şöyle birinci skin de kullanalım. Of. Yok, kullanmadım lan. Kullan abi.
Abi pe e, şurada bir tane hasar vermem lazım şunlardan birine.
Ha. Tamam ha. Şuraya ver. Gel abi. Gel abi seni bir kullanalım abi. Al. Adam roket atıyor ya. Allah'ım bunu vermek istemiyorum ama vereceğim.
<laughs>
Ver. Neredesin? Abi gönder.
Buradayım abi.
Dur. Şunu çıkartayım. Tamam ben morla da mutluyum abi. Tamamdır. Ben morla da iyiyim.
Abi ben bunu sana veririm, rahat ol. Arada sırada kullanırız birlikte ortağız buna.
<laughs> Tamam.
Senin sayende çıktı abi. Videonun şansına.
Evet.
Kanka dondurma var mı?
Bu kadar. Evet, bu da bu kadardı. Evet. Bu videonun burası sonuna gelmeden önce son bir kez daha hatırlatalım. World Zero Türkiye grubuna aşağıdaki açıklamada erişebilirsiniz. Bu bug'u tamamen onlar bulmuştur. Ve onlara tekrar teşekkür ediyorum bu bug'u buldukları için. Yoksa vallahi çok uğraşırdık. Akşama kadar bu kırk gün geçmez yani ya. Vallahi kırk gün geçmezdi. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.